Şimdi bizim Blavatsky ayarındaki yerli Blavatsky'mize geçelim. Bedri Ruhselman, İlahi Nizam ve Kainat. Şimdi arkadaşlar bu çok ağır bir kitap. Tamam mı? Bu meseleye girmeden önce şu mesajlarınızı okuyayım çünkü bu çok uzun bir mesele olacak. Bu kitap çünkü çok önemli. Çok enteresan ayrıntıları var. Meryem'in sizin anlatımınız çok smooth ve birbirini tamamlayan anlatılar. Sanki böyle birbirini tamamlayan kitaplar sesi varmış da oradan aktarılıyormuşçasına. İşte o biraz haritayla ilgili bir şey. Ya şöyle bir şey. 5000 parça bir puzzle düşünün mesela. Onun en zoru ilk koyduğunuz yerdir ya hani. Çünkü nereye, hangi parça nereye hiçbir fikriniz yoktur. Ama bir yerden sonra böyle alan daraldıkça bazı parçaları bazı yerlere koymak daha kolay olur ya. Biraz onunla alakalı yani. Belli bir noktadan sonra bazı şeyleri daha net bir şekilde böyle birbirine bağlayabiliyorsun. Tamamen sana gelen bilgiyle alakalı bir şey yani bu. Kişiyle ilgili bir şey değil. Ya bizim yeteneğimizden dolayı değil o. Şimdi İlahi Nizam-ı Kainat ve Bedri Ruhselman'dan bahsedeceksek tabii ya Bedri Bey'in hayatından eserlerine, celselerine kadar her şey çok ilginç. Yani ve bir o kadar da kavraması zor açıkçası. Çok acayip şeyler anlatılıyor. Çok acayip şeylerden bahsediyor. Evet, Bedri Ruhselman edebiyatçıları falan ayartıp ruh çağırma seansına katılıyordu. Evet, onlar zaten celseleri meşhur. Onun celseleri meşhurdur. Hatta şey vardır böyle Atatürk anısı. Biliyor musunuz onu? Ya bu tabii gerçek mi, efsane mi tartışılır da bunun Atatürk'le alakalı bir anlatısı var. Bir hatırası var. Çok acayip. Şimdi bu sanırım Birinci Dünya Savaşı zamanlarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kendisinin dayısı mı, amcası mı ne? Asker Bedri Ruhselman'ın. Ve askere yazılıyorlar. Bu da 16 yaşında daha tıbbiye yeni girmiş bir öğrenciyken o da kendini de yazdırıyor filan. Orada işte bir yüzbaşı dikkatini çekiyor bunlar. Böyle soruyor işte siz kimsiniz, ne yapıyorsunuz bu çocuk falan filan. Öğreniyor onun işte tıbbiyede olduğunu falan. Atatürk buna diyor ki sen diyor git diyor ismini sildir diyor ordudan. Sen diyor git okulunu oku, ülkene milletine öyle hizmet et diyor. Böylelikle gidip ismini sildiriyor ordudan ve tıbbi eğitimine devam ediyor. Ondan sonra da Bedri Ruhselman oluyor. Sonra da enteresan şekilde devam edelim. İddiaya göre bu kitap yani İlahi Nizam ve Kainat Bedri Ruhselman'ın iddiasına göre Önder mahlaslı bir ruh tarafından yazdırılıyor. 1959 yılında başlıyor yazmaya. Ve kitap bittikten sonra onu bir noter kasasına koyuyorlar. 54 yıl noter kasasında tutuluyor bu kitap. Bedri Ruhselman'ın vasiyeti gereği 54 yıl sonra yani 2013'te ilk defa bastırılıyor.
Ya bu kitapla alakalı benim hani çok ciddiye almamakla beraber Ekşi Sözlük'te enteresan bir tespit yapan bir arkadaşa denk gelmiştim. Ametisium isimli bir yazar arkadaş enteresan bir şey fark etmiş bu kitapla alakalı. Şimdi bu Mu anlatılarıyla ilgili ortaya çıkan ilk böyle bulguları, fikirleri, iddiaları ortaya atan adam James Churchward. Biliyorsunuzdur, ismi duymuşsunuzdur. İşte Nacal tabletlerini çevirdi falan filan diye böyle kendi iddiası. Mu'nun batış tarihi olarak bu adam 12.000 yıl öncesini veriyor. Fakat işte Bedri Ruhselman'ın derlediği kitapta Mu'nun batış tarihini Bedri Ruhselman 70.000 sene öncesi diyor. Daha önce de bununla alakalı herhangi bir böyle bir iddia ortaya atan yok. İşte 70.000 yıl önce bu kitaba göre bir dünya devri bitiyor. Yani dünyanın resetlendiğini söylüyor. İnsanların pek çoğu çok ekstrem doğal afetlerle toplu halde ölmüş bu anlatıya göre. Geriye çok az insan kalmış ve yeni bir devir başlamış. 70.000 yıl önce. Kitapta anlatılan bu. Şimdi enteresan olan olay şu. 2005 yılında bir çalışma başlatılıyor. Çok kapsamlı bir genetik çalışması. Ve hatta bu işte American Journal of Human Genetics'te yayınlanıyor. Bu hakemli bir bilim dergisi. Yapılan çalışmanın sonucu şu. İnsan soyu 70.000 yıl önce neredeyse tükenme noktasına gelmiş. Şimdi bu adam bunu nereden biliyordu? Çok ilginç değil mi? Ruh çağırma gerçek mi? Yani aslında o gelenler başka boyutlardaki negatif varlıklar mı? Veya ruhu taklit ediyor olabilir mi? Diye biliyorum. Ya şöyle, şimdi ruh çağırma deyince insanlar direkt böyle bizim mesela İslam anlatısında ruh çağırma yoktur biliyorsunuz. Aslında gelen cindir falan filan diye anlatılır. Ama işte bu ezoterik bağlamlarda daha enteresan. Mesela bir ruh çağırıyorsun aslında şey ya, biraz böyle piramit sistem gibi ya bu anlatılan düzen yani. Bazı insanların, önemli insanların en azından üst boyut benlikleri var. Bunlar ölmüyorlar. Yani ölmüyorlar dediğim, buradaki insan öldüğü zaman o ölmüyor falan filan hani. O yüzden mesela biri öldüğü zaman o üst benliğini çağırıp ya da başka bir boyuttan, üst boyuttan, alt boyuttan vesaire bir varlık gelip herhangi bir bilgi, belge falan verebiliyor ki Aleister Crowley de aynı şeyi yapmıştı, daha önce anlatmıştık. Ha, Formut yazmış zaten. Crowley'nin ayvası gibi. Yani evet. Hemen. Ama gelen işte pozitif midir, negatif midir onu bilemem.
Murat Bardak ses kaydı yayınlamıştı. Aynen şey değil mi? Tarihin arka odasında. İzlemiştim onu. O adamın adı neydi ya? Bir tane adam vardı bu meselelerin devamını getiren. Bayağı bir çalışma yapmış üst düzey askerlerle falan filan vesaire 70'lerde 80'lerde. <clears throat> İslamsal perspektifte havas ilmi mevcut. Havas ilmi bambaşka bir şey abi. Havas varlıkla çalışıyor. Havas, hüddamlık falan. Ya çok şey yapılmıyor. Çok öyle pozitif bakılmayan bir şey. Onu söyleyeyim. Enis Beşyürek, Bedri Ruhselman yardımıyla önceden bu topraklarda yaşamış bir arifin ağzından kitap yazıyordu. Öyle bir şey duymuştum evet. Ama sonra yazıldı mı o bilmiyorum. Atanirun'dan bahsettik daha. Daha doğrusu bir değindik açıkçası. Hakikaten bu listeye alınabilirmiş Atanirun'da. Dediğim gibi en basitinden Atanirun'un katıldığı şeyler var. Kimi programlar var. Onların kayıtları duruyordu bir zamanlar. Hala duruyor mu bilmiyorum. Tavsiye ederim yani. Ama yani o da tabii çok derine inmiyor. Televizyonda ne kadar derine. Biz burada YouTube'da anlatamıyoruz.